Bütün veriler gösteriyor ki dünyadaki nüfusun yaklaşık %15'i maalesef engelli bireylerden oluşuyor. Türkiye'de de bu oran yapılan hesaplamalara göre %13 civarında. Yani toplumumuzda her 9 kişiden bir kişisi engelli. Bir engelli danışma merkezi kurduk. Ondan önce tabii biz geldiğimizde ayrı bir sosyal hizmetler dairesi yoktu. Önce bir sosyal hizmetler dairesi kurduk. Onun içinde sadece engellilere hizmet eden bir şube müdürlüğü teşkil ettik. Ve şimdi de bir engelli danışma merkezi kurmak suretiyle engelli vatandaşlarımıza hem engellerle ilgili mevzuatı, hem sahip oldukları hakları ve bu hakların elde edilebilmesi için gerekli koşulları anlatan, sorunlarını, sıkıntılarını, şikayetlerini birebir dinleyip çözüm bulmaya çalışan bir mekanizmayı da oluşturmuş olduk. Engelli araç atölyemiz biliyorsunuz hemen baronun aşağısında epey bir hizmet veriyor. Şu ana kadar 500'e yakın engelli kardeşimizin akülü aküsüz araçlarını aldık evlerinden, getirdik. Tamir bakımlarını ücretsiz bir şekilde yaptık ve yine araçlarımızla onlara evlerine kadar bu engelli araçlarını ulaştırdık. Bu hakikaten Türkiye'de çok az örneği olan bir çalışmadır ve çok engellilerimiz için hakikaten çok onları mutlu eden ve onlara da önemli bir destek olan bir çalışmamız. Biliyorsunuz %40'tan fazla engeli olan bireylerin, vatandaşlarımızın ücretsiz ulaşımını belediye otobüslerimizle sağlıyoruz ve belediye otobüslerimizi de engellilere tam uyumlu hale getirme noktasında çok büyük mesafe kat ettik. Şu anda 151 toplu taşıma aracımızın, otobüslerimizin 118 tanesini bütünüyle engellilere uygun hale getirdik. Kalanlarda yapısal problem var. İnşallah yeni otobüsler aldıkça zaten bu eskilerini de ayırdıkça hedefimiz bütün otobüslerimizin engelli kardeşlerimize uygun hale getirilmesidir. Yine dolmuşlarda da benzer adımı attık. Dolmuşlarımız da artık engelliler için uygun, uyumlu bir hale geldi. Engelsiz taksi uygulaması başlattık. Mutlaka faydalananlar olmuştur. Artık ihtiyaç duyan engelli kardeşlerimizi, vatandaşlarımızı acil durumlarda kamu kurumlarına ve işlerini görmek üzere evlerinden bu engelsiz taksimizle alıp işini görüp tekrar aynı şekilde evlerine kendilerini bırakabiliyoruz. Hemen gereken talimatı verdim ve inşallah Atatürk Köşkü, Önümüzdeki yıl ortalarında filan hizmete girdiğinde yeni haliyle orada herhangi bir engelli kardeşim de gidip rahatlıkla orayı ziyaret edebilecek, görebilecek ve gezebilecek.